Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün arkadaşlar kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Hangar versus atacağız. Bugün yanımda Burak var arkadaşlar.
Hoş bulduk kanka.
Şimdi hazır hazır ver kanka, direkt başlayalım.
Verdim abi.
Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da hangi haritada oynamamı istiyorsanız yazmanız yeterli. Evet arkadaşlar, başladık. M dört oynayacağız.
Team match, let's go.
Sola mı gidiyoruz kanka?
Ben soldan gideceğim. Sen istersen sağ tutabilirsin.
Yok, şimdi ben de sola geldim. Birazdan tutarım.
The blue team has scored for the first time.
İlk, kim, ilk aldık, Allah Allah. Kardeşim sen merhaba. Sen çık bakayım. Çık bakalım aslan. Merhaba. Sen arkadaşın da mı geldi?
Sağında var.
Aa, aldı beni be. Sağ taraf baskı mı yapıyorlar lan onları bize? Yoksa ortama geliyorlar. Sağ taraf baskı var.
Oğlum, üçü de sola geliyor. Sağ tarafta bir şey yok.
Bir tane kişi vardı. Gelip arkalıyor.
Bir kişi ne yapacak?
Bana gelip arkalıyor. Nerede lan? Ulan seni var ya seni. Dur sıkma sıkma dur. Ya sıkma işte be. Biraz hayvan olmayın. Hadi bakalım. Anam ya oğlum.
Ben sol tarafı temizledim.
Bir tane adam var.
Sağa dönüyorum.
Ben de sağa döneceğim ya. Sinirlendim ben. Bu adama çok sinirlendim. Turşu önce gelip oradan oradan sıkıyor. Kardeşim çıkma oradan. Çıkma bak, çıkma diyorum. Önceden uyarıyorum sizi ben. Ay! İkili combo mu yaptım ben?
Killing spree for the blue team.
Kardeşim ne yapıyorsunuz be?
The blue team is unstoppable.
Şuradan gelen olmasın. Dalalım hocam. Senin var ya aklını şaşırtırma. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmuşsunuzdur şimdi. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Destek olun bana. Ne yapıyorsun sen orada bakayım cüce?
Blue team is in the lead.
Çömelmişsin yaptın orada ne? Cücelenmek mi? Kanka ben sağa baskı yapıyorum, siz sol yapın, tamam mı?
Ben sol tutuyorum kanka, sıkıntı yok.
Tamam, sağı da ben tutacağım. O turşu gelip gelip bize sıkıyor sağdan.
The blue team is unstoppable.
Dur şurada ben bir pusayım.
Bir, iki.
Killing spree for the blue team!
Dur bakalım. Aa, orada taşıyor. Ortaya mı girdin lan sen?
Yo ben şu an
Ay. Kardeşim selamlar. Ay.
şu an şu oyunda tek eksik birazcık mermileri fazlalaştırmalılardı.
O zaman ben P doksana geçiyorum. Ay geçemedim ya.
Hayır kanka, şarjör kapasitesi değil. Silah verdikleri toplam mermi. Mesela ben öl neden ölüyorum?
Öl öl geber. Öl.
Mermim bitiyor mesela. yüz altmış tane mermi var.
Aynen benim de mermi bitiyor ya. Selamlar kardeşim. Gel seninle biz biraz.
Buradan P U B G'ye sesleniyoruz. Mermileri arttırın.
Aynen öyle. Bu arada arkadaşlar Elite Burak kanalına da abone olup like atmayı unutmayın.
Blue team is about to win!
Şu anda tam video yok ama onu da video atabiliriz. Her an atarız arkadaşlar. O yüzden ikimizin kanalını da takipte kalın. Bir numaraya baskı mı yaptınız lan siz? Selamun aleyküm kanka, oradan atlamak da olmuyor.
Helal olsun.
Son darbeyi vuruyor ve bu maç bitiyor. Arkadaşlar bir saniye. Lobide bitireceğim videoyu. Şuradan şöyle. Arkadaşlar Burak da geldi artık. Arkadaşlar benim kanalıma ve Elite Burak kanalına abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Bana destek olmayı unutmayın. Şimdi videoyu kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, dediği gibi kanallara abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bye bye.